Lan git lan şuradan, sen git.
Elleme.
Git lan şuradan sen git. Git git sen git. Lan git diyorum bak git. Bırak diyorum sen. Lan. Lan dursam da ayağa kalkmış da alacaktım lan. Lan dur. Ay. Sen de git lan buradan. Git. Her şey senin yüzünden oldu. Seni bir daha sevmeyeceğim. Seviyordum seni. Bir daha seni sevmeyeceğim. Sen onun yanına gitme, tamam mı? Seni dövdü o kadar. <laughs> Sen gitme. İçeri gel, tamam mı? İçeri gel, tamam mı? Sen onun yanına gelme. O seni kandırıyor.